Hepinize merhaba dostlar. ODTÜ'lüden soru çözümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugünkü dersimizde kümelerde işlemler konusunu işleyeceğiz. Birinci örnekle başlayalım. Birleşim ve kesişim işlemlerinden bahsedeceğiz. Öncelikle bizden istiyor ki şöyle bir sembol varmış. Bu sembol kümesini bulunuz diyor. A ve B'nin kesişimlerine bakacağız. Ne demek bu kesişim? Kesişim dediğim şey hem A'da hem B'de ortak olanlar. Bakıyorum A'da ve B'de ortak olanlar. 2 her ikisinde de var. 4 her ikisinde de var. 6 her ikisinde de var. O zaman A ve B kümesinin kesişimini biz 2, 4, 6 şeklinde söyleyeceğiz. Yani ortak olan elemanlarına bakıyorum sadece. Eğer sembolümüz şöyleyse ters U'ya benziyor diyebilirsiniz. A ve C'nin ortak olanları 1 her ikisinde var, 3 her ikisinde var, 5 her ikisinde var. 1, 3 ve 5 o zaman A ve C'nin kesişimlerinin kümesi diyeceğiz. A, B ve C'nin hepsinin kesişimini bulmamızı istiyor. Yani şurada bulduğumla, burada C yazacak büyük ihtimalle yanlış yazmışlar. Aşağıda bulduğumun ortak elemanları var mı? Ona bakıyorum. 2, 4 ve 6, 1, 3 ve 5 hepsinde ortak olan bir eleman yok. Demek ki bunların kesişimi boş küme olmak zorunda diyeceğim. Doğru yanıtımız boş küme olacak. İkinci örneğimize devam edelim. A ve B kümesinin kesişimi kaç elemandır diye sorulmuş. Hemen bakıyorum. 2 her ikisinde de var. 4 her ikisinde de var. 6 her ikisinde de var. 8 de her ikisinde var. Demek ki bu kümede 2, 4, 6 ve 8 olması lazım. Eleman sayısı şöyle gösterecek eleman sayısını. 4 tane olduğu için eşittir 4 şeklinde göstereceğiz. X gerçek sayıymış, X gerçek sayıymış. Bu kümeyi bulmamızı istiyor. Gerçek sayı diyorsa tam sayı demiyor. Yani ben bu kümeyi kesinlikle sayılarla gösteremeyeceğim. Gene bir aralık olarak göstermem lazım. Şimdi bu aralık eksi 3'ten 5'e kadar. Şu aralıkta 2'den 8'e kadar. Eksi 3 ile 2 arasında beni sınırlayan en küçük değer 2. O zaman ne yapacağım? 2 kesinlikle olması lazım. Burada eşitlik var. Eksi 3 şu aralıkta zaten 2 olduğu için eşitliği kullanabileceğim. A ve B kümesi olarak düşünün burayı. Şimdi bakalım. Diğerinde 5 var, diğerinde 8 var. 5 mi beni sınırlandırır, 8 mi? Beni 5 sınırlandıracak. O zaman bu kümede kesinlikle 5 olması lazım. 5 de dahil olduğu için her ikisinde 5'i alacağız. Demek ki biz bu kümeyi aslında bir aralık olarak gösterebiliriz. 2 ile 5 aralığındaki bütün gerçek sayılar, reel sayılar şeklinde söyleyebiliyorum. Mesela burada da eleman sayısı kaçtır diyor. X tam sayı, pozitif tam sayı diyor. Şimdi x tam sayıysa bu aralıkta eksi 9'dan 14'e kadar bütün değerler olması lazım. Eşitlik olmadığı için buradaki bütün değerler olabilir A kümesinde. B kümesinde de K pozitif tam sayı diyor. K'ya pozitif tam sayılar yazarsam x o zaman 2'nin katı. Ne onlar? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. A ve B'nin ortak olanların eleman sayısını sormuş. Şimdi A'da eksi 9'dan 14'e kadar bütün elemanlarım var. B'de de 2'den 14'e kadar bütün çift elemanlarım var. A'da B'deki bütün elemanlar olduğunu düşünürsem bunların hepsinin toplamı 2, 4, 6, 7 tane eleman her ikisinde de var. O zaman bunların eleman sayısı 7 olmalı diyeceğiz. Aslında B kümesi 14'ten sonra devam ediyor ama ben yazmadım. Çünkü neden? Beni 14 sınırlandırıyor A tarafından. 14'ten sonra aslında ikişer ikişer devam ediyor. Artı sonsuza kadar devam edebiliriz. Ama ikisinde de ortak olan elemanlar dediği için 14'te bir sınır koydum ve dedim ki 7 tanesi ortaktır. Bakalım x gerçek sayı, x gerçek sayı, B olmayanlar. Şimdi ben B olmayanları bir göstereyim size. Eksi 2 dahilse 2'nin olmaması lazım. Eksi 2'nin. Olmadığı için böyle gösterdim. Daha sonra bir de ne olması lazım? Eksi sonsuza kadar bütün değerleri alabilmeli. Bunun alamadığı bütün değerler. Bunun haricinde bir de ne olması lazım? 6 dahilmiş. Demek ki 6 olmamalı. Artı sonsuza kadar da bütün değerler olabilmeli. Çünkü 6'dan küçük diyor. 6'dan büyük değerlerin hepsi B olmayanlarda olmak zorunda. Şimdi A zaten belli. Buradaki değerlerle şunların ortak olanlarına bakacağım. A eksi 3'ten neymiş? Daha büyükmüş. B de eksi 2'den daha küçük değerleri alabiliyordu. Demek ki buradan hiçbir şey gelmeyecek. Daha sonra B 6'dan büyüktü. A da neydi? 4'ten daha küçüktü. Buradan da hiçbir şey gelmeyecek. Demek ki bu eleman bir boş küme olmak zorunda. B olmayanlarla A'nın hiçbir ortak elemanı yokmuş diyeceğiz. Gelelim kümelerin birleşimine. Kümelerin birleşiminde şöyle düşünebilirsiniz. Bir A kümem var, bir de B kümem var. Buradaki her ikisini de kapsayan bütün elemanları biz kümelerin birleşimi diyoruz ve birleşim sembolümüz şurada gördüğünüz düz U'ya benzer bir sembol. Burada bazı tanımlar var. Bunlar çok önemli değiller. Ama şunu kullanabiliriz. Yeri geldiğinde haberiniz olsun. A ve B'nin ortak elemanlarının sayısını soruyorsa şöyle yapacağız. A kümesinin elemanlarının sayısını yazacağım. B kümesinin elemanlarının sayısını yazacağım. Şu ortayı iki kere saydığım için bu ortadaki hepsinin ortak olan kısmını bir kere çıkartacağım. Bunu bilmemiz yeterli. Kesişim ve birleşim işlemleri üzerine dağılma özelliği var. Nasıl yapıyoruz? Aynı mantıkta olduğu gibi. Ne yapıyorduk? B ile C'nin birleşimi varsa biz bunları böyle dağıtıyorduk. Dağıtırken A ile B'yi ne ile birleştirdim? Şununla birleştirdim. Arasına bu sembolü koyuyorum. A ile C'yi ne ile birleştirdim? Gene bu sembolle birleştirdim. A ve C'nin arasına bunu koyuyorum. Peki B ve C birbirlerine nasıl bağlılar? Şu sembolle bağlılar. Demek ki getiriyorum hop buraya aralarına bu sembolü koyup bu şekilde dağılma işlemini yapabiliyoruz. Aynı şekilde birleşimini de dağıtabilirsiniz. Fark etmiyor. Aynı mantıkta olduğu için tekrar göstermiyorum.
A ve B kümesinin alt küme sayısını bulunuz. A ve B'de hepsinde olan elemanlar. A kümesinin hepsini alalım. 1, 2, 3, A, B, C. Şimdi B kümesinde A olmayanları tekrar ekleyeceğim. Şimdi B kümesinde 2 var, A'da da var. Bunu tekrar almama gerek yok. Ne yapmam gerekiyor? Hepsinde farklı olanları almalıyım. 4 ve 6. Bunları ekleyeceğiz. B, A kümesinde vardı. Tekrar yazmama gerek yok. K ve N'yi yazacağım. Kaç elemanı var? 2, 4, 6, 8, 10. Alt küme sayısı bu 10 elemanlıysa alt kümesi 2 üzeri 10'du. Yani 1024 tane alt kümesi vardır diyeceğiz. A birleşim B kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde en az bir sessiz harf bulunur diyor. Şimdi biz bunları bir birleştirelim. Çözüm, hepsini aldığımı varsayıyorum çözümün. Bunların hepsini aldık. B'den tekrar M gelmemesi lazım. A gelebilir mi? Gelebilir. R gelebilir mi? Gelebilir. T gelebilir mi? Gelebilir. I gelebilir mi? Gelebilir. Kaç tane oldular? 2, 4, 6, 8, 9 tane. 9 tane elemanımız var. En az bir sessiz harf bulunur diyor. Yani ben aslında sesli harflerle oluşturabileceğim bütün alt kümelerin sayısını bulurum. Bunları da ne yaparım? Bütün alt kümelerden çıkartırım. 1, 2, 3, 4 tanesiyle oluşturabileceğim alt küme sayısı 2 üzeri 4, 16 tane. Bütün alt küme sayımızda 9 eleman olduğu için 2 üzeri 9, 512 tane. 512'den 16'yı çıkartırsam 494, 6 tane olsa gerek. 496 tanesinde en az bir tane sesli harf bulunur diyeceğiz. Yaptığımı tekrar söylüyorum. Bütün alt küme sayısından sessiz harf olmayan alt küme sayısını çıkarttım. Ne de onlar? 2 üzeri 4 tanesinde sessiz harf kesinlikle yoktu. Bunları çıkarttım. Diğerlerinde kesinlikle en az bir tane sessiz harf bulunmak zorunda dedik. A, B ve C aynı evrensel kümenin alt kümeleridir diyor. A ile B'yi birleştirmiş, A ile C'yi birleştirmiş. Bizden bunu istiyor. Bakalım ben bunu dağıtırsam ne elde ediyordum? A birleşim B kesişim A birleşim C. A birleşim B ile A birleşim C'nin kesişim ortak olanlarına bakacağız yani. Bakıyorum. Burada A birleşim B, burada A birleşim C var. Ortak olanları neler? 2 her ikisinde de var. 4 her ikisinde de var. 6 her ikisinde de var. 8 de her ikisinde de var. 1, 10 ve 12 ayrı ayrı kümelerde. Bunları alamayız. Demek ki bunun alt küme sayısını soruyor. Eleman sayısı, buraya tekrar bunu yazmadım. 4 tane alt küme sayısı da 2 üzeri 4'ten 16 tane olması gerek. Öz alt küme sayısı deseydi bir tane azaltıp 15 tane diyecektik. Kendisi haricindekiler oluyordu. Ufak hatırlatmalarımızı yapalım. A ve B aynı evrensel kümenin alt kümeleridir diyor. A, SA 6 elemanlıymış, SB 10 elemanlıymış. A ve B'nin ortak elemanı yokmuş.
Şurada gördüğünüz şey A ve B'nin ortak elemanı yoktur demek aslında. Olduğuna göre A ile B'nin birleşiminin eleman sayısı en çok kaçtır? Şimdi şöyle A ve B'nin ortak elemanı yoksa zaten buradan ne gelecek? 6 tane. Buradan gelecek 10 tane. 16 tane elemanın olması gerekiyor. Eleman sayısı en çok kaçtır? En çok 16'dır da dememize gerek yok. Eleman sayısı kesinlikle 16 olmak zorunda. Çünkü A ve B'nin ortak hiçbir elemanı yok. Boş küme. A birleşim B kümesinin eleman sayısı en az kaçtır? Şimdi düşünüyorum. Bir tane A kümem var. Bir tane de B kümem var. Bu kümelerde A'yı ve B'yi göstermemiş bana. Herhangi bir fikrim yok. O zaman ben diyeceğim ki aslında B'nin 4 elemanının hepsi şurada olabilir. Burası 4 eleman olabilir ve B'nin kendine has hiçbir elemanı olmayabilir. Hepsi A ile ortak olabilir. Başka hiçbir açıklama yapmamış. A'nın 10 elemanı olması için şu kısımdaki elemanların sayısının da 6 olduğunu varsayabiliriz. Böylelikle A'nın 6 artı 4'ten 10 elemanı olabilir. Demek ki bunların birleşiminde eleman sayısı en az kaçtır diyor. Eleman sayısı en az 10 tane olmak zorunda diyeceğim. Bakalım. A neymiş? 180'den küçük pozitif 5'e bölünebilen sayılar. B de 180'den küçük 3'e bölünebilen pozitif tam sayılar. 5'e bölünebilen tam sayılar nedir? 5'ten başlarım. 5'er 5'er giderim 180'e kadar. 3'e bölünebilenler 3'ten başlarım. 3'er 3'er giderim. Gene 180'e kadar. Terim sayısı formülünü gene burada kullanacak gibiyiz. Nasıl yapıyorduk? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. 180'i 5'e böldüm. 36. Zaten şunlar birbirlerini götürecekler. Buradan 36 tane geldi. 180 eksi 3 bölü 3 artı 1. Ne oldu? 60 tane buradan gelecek. O zaman ben bunları toplarım. Cevap 96'dır derim ve yanlış yaparım. Neden? Çünkü hem 3'e hem 5'e bölünebilenleri ben iki defa saymış oldum. Yani ortak kısmı tekrar çıkartmamız gerekiyor. Ortak kısmı tekrar çıkartacaksam 15 ile bölünebilenleri çıkartmam gerekiyor. O zaman ne yapacağız? 180 eksi 15, 15'er 15'er arttığı için 15 artı 1. 180'i 15'e bölürsem 12 tane herhalde. O zaman burası 12 elemanı olması lazım. Yani 60 tane buradan, 36 tane buradan geliyor ama 12 tanesini tekrar saymış oldum. 60 artı 36 eksi 12'den 96'dan 12'yi çıkarttım. 84 tanesinde ne olmasını bekliyorum? A ve B'nin bütün elemanlarının sayıldığı kümenin eleman sayısı olduğunu söyleyebilirim. Evet, yeni sorumuza devam edelim. E evrensel kümedir diyor. A, B, C alt kümelerdir. Venn şeması verilmiştir. Bizden bir şey istiyor. B ve C'nin ortak olanlarını bulalım. Evet, B ve C'nin ortak olanlarına bakmam lazım. Hem B'de hem C'de olan kısım hop şuradaki güzel kısım.
Buradaki kısımla neyi birleştirmemi istiyor? Birleşim ya, A'dakilerle birleştir diyor. Yani şu A kümesinin tamamı olsun. Bir de kırmızı ile gösterdiğimiz kısım olsun. Yani mavi ile gösterdiğim kısım da buranın tamamı. Bize diyor ki bu olmayanların kümesini bulunuz. Değil var ya şurada bir tane güzelim değil işareti. Bu olmayanların kümesini bulmamı istiyor. Olmayanların kümesini bulursam ne var? 7 var, 8 var, 1 var, 2 var, 13 var, 12 var. 2, 4, 6 tane elemandan oluşuyor. Demek ki kümesi bunlardan oluşan küme 6 elemanlı kümeye burada bizden istediği küme olduğunu söyleyebiliriz. Bu söylediği yerin olmayanlarına baktık. Evrensel kümede onların hepsini almış oldum. ABC evrensel kümesinin iki alt kümesidir diyor. A'yı vermiş, B'yi vermiş. E evrensel kümesinde varmış. A ve B'de olanların olmayanlarına bakıyoruz. Şimdi A ve B 3, 5 her ikisinde de var. Pardon 3 her ikisinde de var. 5 değil. Sonra 11 her ikisinde de var. A ve B'de olanlar 3 ve 11. Şimdi burası 3 ve 11. Ben bunun değilini alıyormuşum. 3 ve 11 dışında geriye kalan her şeyi buradaki evrensel kümede 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Bunların hepsi 3 ve 11'in olmadığı elemanların olduğu küme diyeceğiz. Sadece 3 ve 11'i çıkarttım. İki kümenin farkı. İki kümenin farkını A eksi B veya A bölü B şeklinde görebilirsiniz. Bu şu anlama geliyor. Bir A kümesi var, bir de B kümesi var. A'dan B'yi çıkartırsam A'nın içerisinde B olan her şeyi attım. Geriye kalan A'lı kısım, yani şu gördüğünüz mavi kısımdan bahsediyor. B'den A'yı çıkartırsam ne yapacağım o zaman? B kümesinde A'da bulunan bütün elemanları çöpe attım. Geriye kalan bu sarı kısma B eksi A, B ile A'nın farkı kümesi diyeceğiz. Şuradaki gördüğünüz yeşil kısım A ve B'nin her ikisinde de ortak olan elemanların olduğu kısımdan bahsediyoruz. Şimdi bakalım A eksi B ve B eksi A'yı bulur musunuz? A kümesinden B olanları çıkarttım. 2 var, 4 var, 6 var. O zaman bu küme 1, 3 ve 5'ten oluşuyor. Daha sonra B eksi A'yı bulur musunuz? Bakıyorum. Ne dedik? 2, 4, 6 her ikisinde de var. O zaman B'den bunları çıkarttım. Geriye ne kaldı? 8 ve 10. O zaman B eksi A kümesi de sadece 8 ve 10'dan oluşuyor. Bizden istiyor ki A eksi B'yi bulun. A eksi B sadece şurası. Daha sonra B olmayanlardan bunu çıkartın. B olmayanlar kimler? B kümesi haricinde geriye kalan 1, 2, 5, 8 ve 9. Yani şu kümede 1, 2, 5, 8 ve 9 var. Şurada çıkartma işlemi yaptığımız kümede de 1, 2 ve 5 vardı. Şuradakilerden bunları çıkartırsam geriye ne kalacak? Sadece 8 ve 9 kalacak. Yani bu kümede sadece 8 ve 9 varmış. Doğru yanıtımız 8 ve 9'un olduğu kümeymiş. Şimdi bakalım A ve C'den A'dan C'yi çıkart, C'den B'yi çıkart ve bunları birleştir diyor. A'dan neyi çıkartıyorum? C'yi çıkartıyorum. Geriye ne kalacak? Buradaki A, N ve H'nin olduğu küme. C'den de B'yi çıkart. C kümesinden B'yi çıkartırsam geriye, yanlış çiziyorum. Hemen düzeltelim. Nasıl çizmem gerekiyor? Farklı bir renk alalım. Şuradaki kısım olacak. Yazmıyor. Bir de yazarsa çok güzel olur. Şuradaki kısım olacak. B olmayacak değil mi? Bunların diyor ki hepsini birleştir. Birleştirirsem A, H ve N olacak. D, E, G ve C olacak. Bizden istediği küme böyle bir küme olacak. Hepsinin olduğu kümeden bahsediyoruz. A, B aynı evrensel kümenin iki alt kümesidir. Eleman sayılarını vermiş, bunu sormuş. Böyle soruları kesinlikle çizerek çözmenizi tavsiye ediyorum. Bir de evrensel kümeniz olacak. Biri A kümesi, biri B kümesi, diğeri de evrensel kümeniz. Bunlara isim verin. Deyin ki X, Y, Z ve T olsun. Bunlar eleman sayısı tabii ki X, Y, Z ve T dediğim şey eleman sayısı. A eksi B dediğimizde ne oluyor? A kümesinden B kümesinin tamamını çıkarttım. Geriye ne kaldı? X. Demek ki X 3'e eşitmiş. B eksi A'da ne oluyordu? B kümesinden aynen duruyordu. A'daki bütün elemanları çıkartıyorduk. Geriye ne kalıyordu? Sadece Z kalıyordu. Demek ki Z de buna eşit. A ve B'nin ortak olanları da 2'ymiş. A ve B'nin ortak olanları yani buradaki Y de 2'ymiş. Bizden A birleşim B'yi sormuş. Alt küme sayısı kaç tanedir? Şimdi eleman sayısı ne A ve B'nin birleşiminde? X olacak, Y olacak, Z olacak değil mi? A ve birleşimde hepsini alıyordum. X, Y, Z 3 artı 4 artı 2'den 9 tane. Alt küme sayısı da neydi? 2 üzeri n'di. Yani 2 üzeri 9'dan 512 tane alt kümesi vardır diyeceğiz. T'yi bulmamıza gerek kalmadı çünkü bizde T ile ilgili bir şey istemiyor. Yani aynı evrensel kümenin iki alt kümesi olduğu için T ile hiçbir işimiz yokmuş. Soruda eğer E'yi soruyor mu sormuyor mu bunu anlarsanız hiç burayı yazmadan sadece A ve B'yi yazarak da soruyu çözebilirsiniz. X asal sayıdır diyor. X üzeri X 0 ile 500 arasındadır diyor. X pozitif tam sayı vardır diyor. Bundan göre A eksi B'yi bulun diyor. Şimdi düşünelim. Ne yazabiliriz? X pozitif tam sayıysa 1 üzeri 1, 2 üzeri 2, 3 üzeri 3, 4 üzeri 4, 5 üzeri 5. Şimdi 5 üzeri 5'e kadar gidebilecek miyim? 1 üzeri 1, 1. 2 üzeri 2, 4. 3 üzeri 3, 27. 4 üzeri 4, 2 üzeri 8'den 256 yapıyor yanılmıyorsam. 5 üzeri 5 binlerde yapacak. Yani 500'ü çoktan aşmış olacağız. Onun için A kümesinde sadece 4 eleman var. Bunlar da 1, 4, 27 ve 256. Bizden istiyor ki A'dan B'yi çıkart. X asal sayıymış B kümesinde. O zaman ne olabilir? 2, 3, 5, 7 vesaire böyle devam edebilir. Şimdi A'nın elemanları 1, 4, 27, 256 mı yoksa X mi? A'yı X olarak tanımlamış değil mi? X yerine ne yazdık? 1, 2 ve 3, 4 yazabildik. A kümesinin elemanları o zaman 1, 2, 3, 4. B kümesinin elemanlarına ne dedik? 2, 3, 5, 7 diye devam ediyor dedik. Şimdi A'dan B'yi çıkartırsam 3 ve 5'i A kümesinden almam lazım. 2 ve 3'ü düzeltiyorum. Çünkü bunlar asal sayılar. Ne yapacağız? A kümesinden B olanların hepsini çıkartacağım. A'da geriye sadece 1 ve 4 kaldı.
Alt küme sayısını soruyor. 1 ve 4 ile oluşturabileceğim alt küme sayısı 2 üzeri 2'den sadece 4 tanedir diyeceğiz. Birazcık sorularımız zorlaşıyor ama yavaş yavaş adapte olmaya çalışıyorsunuzdur diye düşünüyorum. A kümesinin eleman sayısı 16 olduğuna göre kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi şurayı gösterelim. A kümesi varmış, B kümesi varmış. Şimdi bunlara eleman sayısı olarak vereceksem mesela şöyle değerler verebilirim. Şuna mesela 2'nin katı dersem toplamları 12K olduğu için burası 4'ün katı. Toplamları 12K olduğu için burası da 6'nın katı olabilir. Böyle yorumlarda bulunabilirsiniz. Şimdi bakıyorum A'dan B'yi çıkarttığımız şu kısım 6'nın katı kadar elemana sahip olmalı. B'den A'yı çıkarttığımız bu kısımda 4'ün katı olan kısmı sahip olması lazım. A ve B'de ortak olan şu ortadaki kısımda 2'nin katı kadar elemana sahip olmalı. A kümesinin eleman sayısı 16 dediği için yani 4 ile 2K'nın toplamından 8K 16'ya eşitmiş. Demek ki K 2'ye eşitmiş. A ve B'nin tamamını bulmamızı istiyor. 6, 4, 2 toplarsam 12K'nın eleman sayısını sormuş. 12 çarpı 2'den 24 tane elemanı vardır diyeceğiz. 20. sorumuz A ve B aynı evrensel kümenin alt kümesidir. SA'yı falan vermiş. Gene bir şeyler istiyor bizden. Bakalım. A diyelim. B diyelim. Gene ben diyeyim ki mesela burası sorunun çözümünü bilmediğim için şimdiden buraya K desem. Burası 4K olacak. Burası da yanılmıyorsam 2K olacak ki çarpımları gene 4K olabilsin. Buradan yola çıkarsak diyor ki B ve A olmayanların tamamı. Şimdi A olmayanlarda ne var? B var ve B'deki kısmı yani şuradaki kısımdan bahsediyor. Burası 2'nin bir katı olmak zorundaymış. Şurada da ne diyor? B olmayanlarla, B olmayanlar dediğimiz A'daki bu kısım ve A'nın ortak olanları. Demek ki şurası da K kadarmış. Bu ne diyordu? Hepsinden bahsediyordu. A ve B'nin tamamı. Ben şimdi B'nin bu kısmını buldum. A'nın şu kısmını buldum. Neyi bulmadım? Ortadaki kısmı bulmadım. Tamamı 4'ün katı ise bu ortadaki kısımda ne olmalı? K kadar olmalı. A'nın eleman sayısı 12 ise A'nın eleman sayısı yani hem şuradaki K kısmı hem de burada ikisinde de ortak olan K kısmı toplarsam 2K 12'ye eşitse K buradan 6'ya eşit olması gerekiyor. Bizden A ve B'nin ortak olanları yani sadece şu ortadaki kısmı soruyor. O da zaten 6 olarak bulduğumuz için alt küme sayısını soruyor. 2 üzeri 6'dan 64 tane alt kümesi vardır diyeceğiz. A ve B'nin hiç ortak elemanı yokmuş. A'dan B'yi çıkarttığımızda 5'miş. Buna göre A bileşim B'nin eleman sayısı en az kaçtır diye soruyor. Şimdi bir A kümeniz var. Bir de B kümeniz var. Ben bunları ayrık iki küme şeklinde çizdim. Çünkü A ve B'nin hiçbir ortak elemanı yokmuş. A'dan B'ye çıkarttığımda burası 5 elemanlıymış. A ile B'nin en az kaçtır diyor. B kümesi boş küme olabilir. B boş küme olmak boş küme değildir gibi bir ifade kullanmamış. Demek ki B'de 0 eleman olabilir mesela.
B'de 0 elemanımız varsa bunların hepsinin toplam eleman sayısının B en az 5 olduğunu söylemek zorundayız. Çünkü A'da 5 tane eleman olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı dedim ki ben bunların ortak elemanlarının en az 5 olduğunu söyleyeceğim. Şimdi gelelim. Buna göre taralı bölgenin A, B, C kümeleri cinsinden gösterimini söyleyiniz diyor. Şimdi bakalım. A, B ve C'nin ortak elemanlarını aldığımızı varsayalım. Nereden bahsediyorum? Şuradan bahsediyorum. Buradan ne yapmışım? A olanların hepsini çıkartmışım. Onun için B ve C'yi birleştirip A'yı bundan çıkartabiliriz. Genelde bunların şıkları oluyor. Şıklara göre yorum yapıyorsunuz ama kendiniz de bakarken bunu söyleyebilirsiniz. Mavi bölgede B ve C'nin ne var? Birleştiği kısım var. Ama neyi çıkartmışım? A olanların hepsini bundan çıkartmışım. Evet, A ve B aynı evrensel kümenin iki alt kümesidir diyor. Gene ne yapalım? Biz şu güzelim sembollerimizi yazalım. A varmış, B varmış. Kümelerimizi çizdik. Sonra ben bu kümelerimi çizdikten sonra A ile B olmayanların ortak kısmı. Yani şuradan bahsediyor. Burası 2x elemandan oluşuyormuş. A ve B'nin ortak olan kısmı burası x kadarmış. B'nin eleman sayısı x artı 10'muş. X buradaysa şuranın 10 kadar olması lazım ki eleman sayısı x artı 10 olabilsin. A ve B'nin hepsinin toplamı da 52'ymiş. Yani 2x, x artı 10 yani 3x artı 10'un 52 olduğunu biliyormuşum. 3x o zaman 42. X o zaman 14 olması lazım. 42 bölü 3'ten. B'nin eleman sayısı nedir? B'nin eleman sayısı x artı 10 olduğu için 14 artı 10'dan B'nin eleman sayısı da 24 olmak zorunda. Gelelim 24. sorumuza. A ve B aynı evrensel kümenin elemanlarıymış. Evet, bu soruyu çözerken şöyle yapalım. Bir A kümesi çizelim. Bir de B kümesi çizelim. Çok kötü oldu kümelerim. Burada yazması gerçekten zor oluyor. Her geçen gün daha da kötü yazmaya başlıyorum. İnşallah daha da güzel yazmaya başlarım. Şimdi bir de evrensel kümemiz varmış. Ben buraya X, Y, Z, T diyeyim. Şimdi A olmayanlar. A olmayanlar kim? Z ve T. B olmayanlar. Onlar da kim? X ve T. Bunların hepsini toplamışız. Hepsinin ortak olanlarını almışız. Yani T'yi bir defa daha saymamışız. İkisinde de ortak olanlar ne var? X var, Z var, bir de T var. X artı Z artı T. 12 elemandan oluşuyormuş. Bunu biliyoruz. Güzel. A eksi B dediğimiz kısım sadece şuradaki X, X'in 4'e eşit olduğunu biliyorum. A olmayanlar Z ve T. B olmayanlar X ve T. Bunların ortak olanlarını alacakmışız. Biraz önce çıkarttığımız kısım T. Bu da 2 elemanmış. Güzel, bunu bulduk. Bizden ne istiyor? B ile A olmayanlar. Yani Z'yi istiyor bize. Z neye eşittir? Bunu soruyor. A olmayanlarla B'nin ortak olan kısmına bakacağım. A olmayanlar Z ve T idi. Hatırlarsanız B de neydi? Y ve Z idi. Bunların ortak olan kısmı sadece Z. Z'yi bulmamız gerekiyor.
Şimdi ben x'i buldum x4. T'yi buldum 2'yi. Z'yi soruyor benden. Z'nin de ne olması lazım? Bu denklemin sağlanabilmesi için Z'nin 6'ya eşit olması lazım. Demek ki bu eleman sayısı buranın 6 taneymiş diyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için çok yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.